Günümüzde trafiğin karmaşıklığı ve ulaşım ihtiyaçlarının çeşitlenmesi farklı ehliyet sınıflarına olan talebi artırmıştır. B ehliyeti sürücülere belirli bir araç grubunu kullanma yetkisi veren bir ehliyet sınıfıdır. Bu sınıf özellikle otomobil sürücülerini kapsar ve günlük hayatta en yaygın kullanılan ehliyet türlerinden biridir. B ehliyeti sadece özel araçlarla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda belirli ticari araçları da içerir. B ehliyeti genellikle B bir ve B iki alt kategorilere ayrılır. B bir ehliyeti hafif dört tekerlekli araçları kapsarken B iki ehliyeti daha ağır dört tekerlekli araçları içerir. Her iki ehliyet türü de sürücülerin belirli araçları kullanma yeteneğine sahip olmalarını sağlar. Ancak taşıdıkları sorumluluklar ve sınırlamalar farklıdır. B sınıfı ehliyet sahipleri B, B bir, M, D bir ve F sınıfı araçların kullanma yetkisine sahiptir. Bu araçlar binek otomobiller, silindir hacmi yüz yirmi beş C C'ye kadar olan iki ve dört tekerlekli motosikletler, çekiciler ve yük ağırlığı dört bin iki yüz elli kilogramın birleştirildiği kapsamlı araçlar gibi çeşitli türler içerir. B ehliyeti binek araçları kapsar. Bu araçlar genellikle kişisel kullanım, ticari amaçlar veya kiralama için kullanılır. Silindir hacmi yüz yirmi beş C C'ye ya da motor gücü otuz beş kilovat'a kadar olan tüm motorlu A bir veya B ehliyet ile kullanılabilir. B sınıfı ehliyetle motosiklet kullanabilmek için sürücü kurslarından ders almak ve sınava girmek gerekmektedir. Sınav sonucunun başarılı olması durumunda B sınıfı ehliyeti otomatik olarak sistem tarafından güncellenir ve A bir ehliyeti almak için ayrı bir süreç izlenmesine gerek kalmaz. Ancak B ehliyeti sahibi yurttaşlar yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motorları ticari faaliyetlerde bulunacak şekilde kullanamaz. B ehliyeti küçük ticari araçları da kapsar. Bu belirli bir taşıma kapasitesine sahip olan hafif ticari araçları içerir. Ticari statüsünde alınan Fiat Doblo, Renault Kangoo ve Volkswagen Caddy gibi araçlarda farklı bir ehliyet sınıfı aranmamaktadır. Otomobil olarak geçen bu araçları kullanabilmek için B sınıfı ehliyet yeterli olacaktır. B sınıfı manuel ehliyet otomatik vites araçları da kullanabilir. Ancak B sınıfı otomatik vites ehliyete sahip sürücüler sadece B sınıfı otomatik vites araç kullanabilirler. Her sınıfta olduğu gibi B sınıfı ehliyette bazı araçları kullanılabilir nitelikte değildir. Fakat şu notu düşmek gerekir. Ehliyetlerin büyük çoğunluğunda temel olarak B sınıfı ehliyete sahip olmak gerekir. Motosiklet ve iş makinesi dışında kalan tüm araçlarda ya direkt ya da belirli şartlar dahilinde B sınıfı ehliyet gerekir. Ehliyet sınıfları ve kullanım alanları konusunda daha fazla bilgi almak için lütfen yerel sürücü belgesi düzenleyicileriyle iletişime geçin. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Güvenli sürüşler.